Selamlar dostlarım, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Şimdi Azerbaycan'la Türkiye ile ittifakımız vardı. Parayı biriktirdik. Her şeyi yapıyoruz. Afganistan, Pakistan vesaire herkesle ilişki geliştirmeye çalışıyorum. Etrafımdaki İran hariç, Irak hariç, Suriye hariç bunlara dalacağız. on tane eyaleti var. Bunun kaç tane? on beş. İran çok güçlü. Çok sıkıntıdayız o yüzden. on yedi eyaletimiz var. Eyaletler güçlü. Asker buraya şey yaptım. İkmal kampı falan da yaptım. Güçlüyüz o yüzden. Şimdi bir ilişki kasmaya çalışalım. Bir saniye dostlar. Şöyle bakalım bir Pakistan'da ne durumdayız? Artı otuz. İttifak desek gelmiyor. Benim amacım şu an ittifak. Bu arada asker bakımı da şey yaptım, geliştirdim. Nüfus artışına ver. Nüfusumuz az buna göre. Şöyle. İlişki geliştirmeye devam. İttifaka dalıp Afganistan'a dalması lazım. Bir Afganistan demişim ya. Hmm. Ekonomik büyümeye ver yine. Ekonomik büyümeyi de bir on yapalım ya. Para geliyor. Ona rağmen güzel para geliyor. İttifaka gelmiyor. İlişki geliştir. Üretim gelirine ver. Şimdi hepsini eşit yapmaya çalışıyorum. Bir yerden sonra zaten. Para güzel geliyor. Zaten şey yapacağız. Alacağız yani. Ee, şimdi bakalım bir kim var? İlişki geliştirmedik. Aa, seninle ilişki geliştirmedim mi ben? İttifaktan kov diyor. İttifaktan bunları ittifaka almıştık. İttifakta ittifak teklif et. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi dört eyalet falan fark etmez. Pakistan, Afganistan. Burada önemli olan Pakistan'ı ittifaka alabilmek. Çok önemli. Hmm. Irak'a bir tıkla bir. Irak tek mi? Savaş ilan et. Gel bakalım. Tamam lan, anladık. Herkes geliyor. Ee, nüfus artışına ver.
Yara yara gideceğiz. Tamam. Kapitüle ettik Irak'a. Şimdi barış müzakeresi. Bağdat bende. Alamıyoruz mu lan onu? Neyse tamam, boşver. Tek kalsın. Bu çok iyi oldu bu arada. Şimdi vergi gelirine ver. Buralardan Saddam Hüseyin mi? Ulan biz Saddam Hüseyin'e mi girdik? Şimdi benim ordular bir nerede? Şansa bak. Vallahi güzel oldu ya bu. Ben beğendim bu arada. Hiç ummadığımız yerden para geldi. Şimdi altı olanları yedi yapacağız. on iki binlik askerim var. Param güzel artıyor. Şu an bu parayı biriktirme sebebi telefon geldi dostlar. Hemen geldim. Şimdi benim asıl amacım biliyorsunuz. Buradan Pakistan'la ittifak kurup ittifaka gelir mi? Gelmiyor. İşi geliştirmeye devam et. Alo? Yok, gelmiyor. Şimdi Afganistan'la ilişki geliştiriyoruz da bir işe yaramıyor. <clears throat> Bilmiyorum artık.
Buradan altmış bir tur, altmış bir tur, altmış bir tur, altmış bir tur, altmış bir tur. bir, iki, üç, dört, beş tane eyalet aldım zaten. Türkiye savaşa katıldı derken kime savaşa katıldı lan? Sırbistan ve Suudi Arabistan mı? Vay. Türkiye ne yapıyor ya? Bizimkiler psikopat çıktı bu arada. Abi ne yapıyorsunuz? Benim ordu gelsin bir. Buraya değil Sırbistan'a diyor. Sırbistan. Oğlum Sırbistan ta burada. Nasıl gideceğiz oraya? Tamam, savaşa katıldık. Irak'la ateşkesin süresi doldu diyor. Vergi gelir şimdi abi. Irak savaşı ilan et. Dur. Hmm. Tamam, orayı bir alalım. Güzel. Ver orayı. Irak gitti. Şimdi kapat şunu. Buraya gel. Buraya bir asimilasyon çaksana. Aynen öyle. yüz tur. Devam et. Abi para güzel birikiyor da. Kayıt alsın oyun. Tamam. Şimdi dostlar. Biz bu Sırbistan'a nasıl gideceğiz? Abi Sırbistan ne alaka ya? Neyse takılsın orada, yapacak bir şey yok. Ben buraya gelirim. Bir dakika gelme. Dur. Kuveyt, senin müttefikin var mı? Yok. Gelsin önce. Tamam. Savaşı ilan et. Tamam. Çok güzel oldu bu.
Burayı da aldık. Hemen asimilasyonu yapalım. yüz turluk. Buradan da üretim gelirine ver. Abi gelir kasıyorum. Tamam. Barış istiyor. Barış yap. Türkiye reddediyor. E, edeceksen et. Yapacak bir şey yok. Oraya nasıl geleceğim ben? Benim ordu buraya gitsin. Git abi. Burayı benim askerler bir gitsin şuraya. Bu arada bir milyon para oldu. bir milyon para benim için çok önemli. Ekonomik büyümeye devam et. Tamam. Oğlum istemiyor Türkiye işte. Niye zorla şey yapıyorsun? Aa, kabul etti. Tamam, kabul ettiyse olur. Şu an herkesle barışta mıyız? Tamam. Şu lan. Ya bunları boş verin. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi eyalet olduk. Totalde kaç eyaletim var benim? Buradan mı bakıyorduk? Yok. Dur. Şunu bir kaydet bir. Buradan bana gel. yirmi dört eyalet. İyi iyi. yirmi dört eyalet iyidir bu arada. Buralardan bana şey lazım. Mesela asker çıkarsam çıkıyor. Güzel. Bunları bir buraya getir. Ona rağmen pozitifteyiz ha. Ordu bakımına ver tabii ki artık. İşimiz ordu bakımı zaten.
Tamam. Ordu bakımı bu arada devam edecek artık. Full ordu bakımı. Abi Pakistan'cım sen niye gelmiyorsun? Baka gelmiyor. Yani yapacak bir şey yok diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şimdi şöyle. Buradan askerleri bas. Bunu öne getir. Tamam. Şimdi şöyle hattı oluştur. Buna karşı savaşa hazırlan abi. Tamam, bitti para. Şimdi bunların hepsini kestik mi? Kestik, güzel. Tamam, bir tık arttırabiliyoruz mu? Yok. Tamam. Şimdi eksideyiz. Ama gireceğimiz için herhalde pozitif olur diye umuyorum. Sıfır. Gel abi. Şöyle gir. Gir. Girin abi. Çok iyisin. Evet. Allah eksi meksi fark etmez.
Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Kalanı buraya gel. Devam. Şimdi sıkıntı. Şöyle bir hamle yaptık. yirmi bin diyor. Oha. Çok iyi be. Öyle dur. Şimdi benim asker çıkartmam gerekiyor artık. Belli oldu da aa, para yok ki, nereye çıkartıyorsun? Geçmiş olsun. Ee, ama İran'ı iyi durdurduk. Buradan bir barış desem barış olmaz ki. Şimdi yatırımlar tamam. Bunu geç. Barış desek. Buraları almam lazım. Olmadı. Ama içinden geçiyoruz. Barış yapmadı da Türkiye kabul etmiyor diyor. Allah'ım Türkiye ne yapıyorsun oğlum? Tamam güzel.
Tamam, güzel. Bana destek çıkması lazım da birinin. Buraya gel. Buraya gel. Benim arkada kimse var mı? Devam. Oha. Adam kalmadı. Tamam. Full adamlarım bitti. Bundan sonra benden bir şey beklemeyin. Al abi. Alın abi her yeri. Tamam. Aha, kapitüle ettik vallahi. Şimdi. Ne yapıyorsun Türkiye ya? Abi önümü kesiyor ya. beş yıldız. Al. Tamam, o da benim. Vallahi kimi aldıysak neyi aldıysak artık. Tamam. üç beş parça ancak aldım. Dostlarım burada bölüm arası verelim. Artık yani bir de telefon falan da geldi. Tam odaklanamadım açıkçası. Dostlarım. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Elimizden gelince yani Safevi formlayamayacağız böyle giderse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.